Zahit bizi tan eyleme, hay hay hak ismin okur dilimiz. Hey canım, hey canım, hak ismin okur dilimiz. Eyvallah, hey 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 dost. Sakın efsane söyleme, hay hay Hazrete varır yolumuz. Hey canım, hey canım, Hazrete varır yolumuz. Eyvallah, hey hey.
Uğur Mumcu Orta Doğu'daki emperyalist oyunu görmüştü. Sürekli bu konuda yazılar yazıyordu. İnsanların gerçeği görmesinden korktular.
Bitirdin mi Uğur abi?
Yarınki yazımı soruyorsan bitirdim. Ah. Orta Doğu'nun karanlık kuyusu işte. Yazdıkça derinleşiyor.
Söylediğin Mossad bağlantılarını mı yazdın?
Ben söylemiyorum ki. İsrail'in gizli savaşları diye kitap yazmış adamlar. Mossad'ın kirli bağlantılarını tek tek anlatmış.
Peki sen ne diyorsun?
Emperyal güçler Orta Doğu'da ayrılıkçı gruplarla işbirliği yapıyorlar. Ya ortada büyük bir oyun var <laughs> ya da Mossad ve CIA el ele vermiş anti-emperyalist savaş veriyorlar, biz bilmiyoruz.
Birilerini çok rahatsız edecek bu söylem.
Etsin. Ben bildiğim gerçekleri anlatmayacaksam niye yazı yazıyorum?
Abi diyorum ki bir koruma polisi mi talep etsek emniyetten? Her yerde senin yakınında olsa. Ne dersin?
Bir de devletin polisini meşgul etmeyelim.
Şu İsrail Büyükelçisi'nin davetine ne cevap verdin?
Yemek teklifini kabul ettim. Bakalım altından ne çıkacak.
Bakalım.
Sayın Büyükelçi,
Sayın Uğur Mumcu, hoş geldiniz.
hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Buyurun lütfen.
Sağ olun.
Davetimi kabul ettiniz. Misafirim oldunuz, minnettarım.
Ankara'dayız Sayın Büyükelçi. Misafir olan sizsiniz. Ev sahibi bir gazeteci olarak sizin derdinizi dinlemek de benim görevim.
Benim derdim demek yanlış olur. Ortak derdimiz. Yahudi halklarıyla Türkiye'nin çok uzun yıllardır süregelen dostluk ilişkisi hakkında sizinle biraz sohbet etmek istedim.
Tabii ben de çok isterim.
Biliyorsunuz bu ilişki çok eski zamanlara dayanır. Türkiye, İsrail devletini resmen tanıyan ilk Müslüman ülkedir ve bu nedenle de bizim için yeri apayrıdır.
Türkiye nüfusunun çoğunluğu Müslüman olan laik bir ülkedir Sayın Büyükelçi. Öncelikle bunu düzeltelim. Ayrıca Yahudi halklarıyla bu ülke Müslümanlarının insani bağları çok daha eskiye dayanır. Elhamra Kararnamesi ve sonrasındaki yaşanan süreci unutmayın.
Unutulur mu Sayın Mumcu? Sefarad Yahudileri İspanya'da soykırımla karşı karşıyaydılar. İkinci Beyazıt gemilerini gönderdi de 150 bin Yahudi'yi kurtardı. Unutulur mu böyle bir şey? Tarih bilinci olmadan bugünü anlayamayız.
Peki, aynı tarih bilinciyle bakıldığında Sefarad Yahudilerine kucak açmış bu ülkeye İsrail'in teşekkürü Türkiye düşmanlarıyla işbirliği yapmak mıdır?
Sayın Mumcu, ben de tam olarak sizinle bu konuyu konuşmak istiyordum. Bakın siz son derece saygın bir gazetecisiniz. Kaleminiz çok güçlü. Yazdıklarınız milyonları etkiliyor. Fakat bakın daha dün yazdığınız yazıda açıkça Mossad'ı suçladınız.
Ben gazeteciyim. Suçlamadım. Herkesin bildiği gerçekleri yazdım ve sorular sordum. Varlık sebebim bu.
Evet. Biz de yazdıklarınızı özenle ve ilgiyle takip ediyoruz. Ancak İsrail Gizli Servisi Mossad hakkında bu mütemadiyen yazdığınız suçlayıcı yazılar hem beni hem de devletimi incitiyor. İsrail devletinin Türkiye'nin düşmanlarıyla işbirliği yaptığı konusundaki söylem emin olun boş bir argüman olmaktan öteye geçemez. Ayrıca bakın siz de takdir edeceksiniz ki Türkiye'nin düşman olduğu bir ülkeyle İsrail dost olabilir. Dış politikada bu doğaldır.
Öncelikle iki konuyu düzeltmemiz gerekiyor Sayın Büyükelçi. Birincisi, Türkiye'nin düşman olduğu ülke yoktur. İkincisi de İsrail'in dostluk kurduğu ülkeleri sorgulamıyor. Bu sizin kendi politikanız. Ben dost olup yardım ettiğiniz Türkiye düşmanı terör örgütlerinden söz ediyorum. Tıpkı Kurtuluş Savaşı öncesinde olduğu gibi Türkiye'deki ayrılıkçı güçler çok uluslu destekçileriyle bir araya geliyorlar. Ve bu işbirliğinin amacı da Lozan Antlaşması'nı yok sayıp Türkiye'yi yeniden Sevr Antlaşması hükümlerine mahkum etme çabasıdır. İsrail'in de bu planın parçası olduğu görülüyor.
Sayın Mumcu, sizin elinizde bu konuda deliller mi var? Bunlar komplo teorisi. Siz daha ne kadar devam edeceksiniz bu komplo teorilerini yazmaya?
Ben komplo teorisyeni değilim Sayın Büyükelçi. Araştırmacı gazeteciyim. Bu konuda da bildiklerimi sonuna kadar yazmaya devam edeceğim. Elimde delil var mı diye soruyorsunuz. Görünen o ki yazdıklarımı takip ediyorsunuz. Hepsini daha dikkatli okumanızı tavsiye edeceğim.
Evet. Sayın Mumcu, merhum Hiram Abbas size bir soru sormuş yıllar önce. Öldürülmekten korkmuyor musun diye. Şimdi ben de sorayım. Gerçekten korkmuyor musunuz öldürülmekten?
Hiram Abbas'ın sorduğu sorudan haberdar olduğunuza göre yine kendisine vermiş olduğum cevaptan da haberiniz vardır sanırım.
Merhaba Uğur Bey.
Merhaba.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neymiş İsrail elçisinin derdi?
Öldürülmekten korkmuyor musun diye sordu bana. Bunlar kafaya koymuşlar kardeşim. Beni öldürecekler.
Uğur abi, gel inat etme. Şu koruma işini halledelim.
Korumayla falan olacak iş değil bu. Bunlar bir şey yapmak isterlerse öyle silahla falan öldürmezler beni. Gürültü çıksın, ses getirsin isterler.